Abi lafımızı balla kestin ya.
Şimdi siz biraz önce bir şey söylediniz ama ben de hemen şunu söylüyorum.
Evet.
Balı bal gibi yiyelim. Petekten damla damla sızan bal gibi güzel, keyifli bir hayatımız olsun her zaman.
Eyvallah. Evet.
Güzel mi? Sizin az önce, evet, sizin önceki konuşmanızda ben de bunu söylüyorum.
Vizyon Türk'ün balı olsun hem. Eyvallah. Evet, teşekkür ederiz.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Değerli seyirciler, bu kez sizin programınızı biraz önce şifayla kesmiştik, bu kez balla kestik.
Lafını balla kestim.
Aynen öyle. <laughs> Değerli seyirciler, görüyorsunuz bu sefer önümüzde güzel bir cep telefonumuz var. Bu telefonumuzu anlatacağız.
Hem de şık.
Şimdi evet şık. Değerli seyirciler, güzel bir kampanya yapıyoruz. Bugün şu anda şu dakika itibariyle bizi seyreden herkes tanıtımını yaptığımız telefonu eğer sipariş verirlerse yanında öncelikle hediyelerden başlayalım. Hani daha böyle ağzımız sulansın.
Tamam. Tamam.
Şu elimde tutmuş olduğum Vizyon Türk'ten size hediye olarak gelen 1 kilo karakovan balı. Diyeceksiniz ki hediye olarak geliyor ama bu bal tam değil, böyle mi acaba gelecek bu? Bu nasıl 1 kilo diye mutlaka sorarlar. Değerli seyirciler, onu da hemen açıklamasını yapayım. Böyle tanıtımlarımız esnasında konuklarımız hani bir tadına bakalım, hani bu hakikaten karakovan balı mıdır diye soruyorlar ya, biz de hemen bir kaşık getirtiyoruz.
Evet. Her gelen bir kaşık. Evet.
Tadına bakıldığı için şöyle azalma durumu var. Yakında gidecek, bittiği zaman yenileyeceğiz ama böyle gelmiyor, full gelecek size. 1 kilo karakovan balını yanında hediye olarak veriyoruz telefonumuzun. Ama hediyelerimiz bitti mi? Bitmedi. Ayrıca telefonumuzun yanında değerli seyirciler deri kılıfımız var. Şöyle gösterelim. Deri kılıfımız hediye olarak, siz de bana yardımcı oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Deri kılıfımız telefonun yanında hediye. Ayrıca piyasa değeri, şöyle hemen kutuyu da çeviriyorum. Piyasa değeri 20 TL olan 2 GB'lık hafıza kartını da sizler eğer bu telefonu alırsanız o da yanında hediye olarak gelecek. Bunlar hediyemiz. Ayrıca içinde FM radyosu olduğu için şöyle gösterelim. Kulaklığımız da çıkıyor içinden. Güzel bir şekilde radyoyu dinlesinler diye.
Yok. Yok yok ama.
Evet, bu böyle. Onun dışında bitti mi aksesuarlarımız?
Bitmedi.
Hediyelerin dışında güzel aksesuarlarımız var. USB'den şarj etmek için USB şarj kablosu değerli seyirciler. Elektrikten şarj etmek için adaptörümüz de içinde çıkan hediyeler ve aparatlar böyle. Değerli seyirciler, 0216 490 çift 090'ı arayan herkese yanında bunca hediyesi olan telefonumuzu sadece ve sadece 159 TL'ye göndereceğiz. Hediyeler bunlar. Ama telefonumuzun şimdi özelliklerine gelelim. Değerli seyirciler, telefonumuz, siz onu aldınız gösterirken, o zaman şöyle yapalım bir saniye. Siz tutun onu. Çok güzel oluyor. Şöyle 53,5 milimetre uzunluğunda.
Evet.
33,5 milimetre Eninde. Şöyle bir döndürürsek kamera güzel çeksin. 6 milimetre şu gördüğünüz kalınlık 6 milimetre kalınlığında olan sadece ve sadece 82 gramlık bir cep telefonumuz var.
Cebine koy, hiç belli olmadı bile.
Var mı yok mu belli değil. Çok hafif.
Cebime koyacağım da.
Hediyeler ağır değerli seyirciler. Hediyeler ağır, telefon hafif.
Evet ama şimdi ben bunu şimdi nereye koyayım kardeşim koca kavanozu?
Attık cebe. Cebe attık.
Evet, onu koyamazsınız. Onu böyle evde inşallah afiyetle yesinler seyircilerimiz diye veriyoruz. Telefonumuzda 82 gramlık bir cep telefonu, çok hafif.
Bak lafınızı balla kestim.
Buyurun efendim.
İlacı sordun. Alan var mı, şikayet eden var mı diye. Şimdi telefonu sen sormadın, ben söyleyeyim. Telefonu yegenlerimden iki kişi almış.
Aynı bu telefon mu?
Aynı telefon tabii. Biz adam bizim programda izleyerek diyor ki dayı diyor o şeyden aldık ama acaba nasıl? Dedim alacaksın, kullanacaksın, göreceksin. Aldık, kullanıyorlar. Herhangi bir şikayet yok.
Yok.
O bir şikayet olsa sana söylerim. Bunda rahat olasın.
Ben de kullanıyorum.
Biz başladık almaya yani.
Değerli seyirciler, hemen canlı kanlı örneğini göstereyim.
Çok da çok da hafif.
Bakın siz söylediniz.
Çok da hafif.
Ben hemen cebime atıyorum elimi değerli seyirciler.
Hemen görelim.
Bakın. Hemen anında görüntü var bizde. Bakın bu da benim telefonum. Aynısı mıdır?
Ama ben şimdi evet aynısı ama sevgili ustadım senden ricam bunu bu cebine değil bu cebine koy.
Renk de aynı. Bunu da ben kullanıyorum. Heh. Anladım, kalp dolayısıyla değil mi?
Hem kalp dolayısıyla hem de benim rahat alabilmem dolayısıyla.
Kalbe yakın olmalı. Ha. Şimdi aslında güzel söylediniz. Ben de aslında gönül isterdi o cebe koyayım siz de rahat alın ama orada da bu sefer mikrofonun aparatı var.
Evet. Eyvallah. Yani kalp olmaz.
Ondan oraya.
<laughs> Lütfen bu konuda hemen hatırlatayım.
Ben şimdilik atayım da bu cebime.
Evet, duyarlı olalım yani. Duyarlı olalım tabii.
Sol, evet.
Evet değerli seyirciler, ben de kullanıyorum.
Kalbe koymayın.
İlk tanıtımını yaptığımız, teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
İlk tanıtımını yaptığımız günden beri kullanıyorum. Hiçbir şikayetim yok. Gayet de güzel, keyifle kullanıyorum. Sizin yeğenleriniz almış memnun.
Evet almış.
Ben de memnunum. Değerli seyirciler, 159 TL'ye yanında bunca hediyelerle beraber bu telefonu veriyoruz ama telefonumuzun şöyle siz tutarken ben bu telefonu alıp özelliklerini anlatmaya devam edeceğim. Telefonumuz değerli seyirciler gizli kameraya sahip. Şöyle gösteriyorum. Yine kameramız yakın alacak. Gizli kamerası var. Hemen şurada görüyorsunuz. Gizli kamerası olan bir cep telefonu. Gizli kamerasının hemen yanında da şurada da el feneri var. Tabii ben hemen bunu da belirtmek istiyorum. Gizli kamerasını arkadaşlarınızla şakalaşmak adına yapılan çekimlerde kullansınlar. Yani başka amaçla kullanılmaması, eğlence amaçlı olmasını her zaman tavsiye ediyoruz. Hemen telefonumuzu şöyle çevirdiğimizde arkasında da 3 megapiksellik arka kamerası olan bir cep telefonumuz. İçinde Bluetooth özelliği de var. Bluetooth'tan veri aktarımı, veri alışverişi yapabiliyorsunuz. 2 GB hafıza kartı hediye ama isterseniz 8 GB'a kadar telefonumuzun hafıza kartı kapasitesini arttırabiliyoruz. 8 GB'a kadar arttığında ne oluyor? 3000 tane, 4000 tane yakın, çünkü şarkı süreleri farklılık gösterdiği için aşağı yukarı 3000, 4000 tane 8 GB taktığımızda şarkı yükleyebiliyoruz, fotoğraf yükleyebiliyoruz. Yani bayağı bir geniş bir kapasiteye sahip 8 GB koyduğumuzda. Evet. Telefonumuzda şöyle bir güzel özellik daha var. Diyelim ki 8 GB hafıza kartını koyduk. Pek çok şarkı yükledik. Ahmet Ece'den yükledik. Ama sizin güzel bir şarkınızı veya türkünüzü dinlemek istediğimizde ne yapıyoruz? 2 saat menüden girip uğraşmıyoruz. Ahmet Ece'nin adını ve albümünün adını konuşarak güzel ses tonumuzla telefonumuza kaydettiğimiz zaman 20 santim, 8 inç diğer bir tabirle uzakta tutuyoruz. Bir tuşa bastıktan sonra Ahmet Ece diyoruz. Öykülü Türküler mesela albüm adı veriyoruz. Direkt Ahmet Ece'nin Öykülü Türküler albümünü telefon önümüze açıyor.
Eğer o
Güzel olur.
Vay vay vay, neler var.
albümden bir şarkı veya türkü seçmek istersek albümü açıyoruz, içinden seçiyoruz. Ama biz direkt parçanın adını biliyorsak direkt o ismi söylüyoruz. O albümdeki o parça bulunuyor telefon tarafından, o otomatik olarak çalmaya başlıyor. Bu telefonumuzun güzel söyle ve dinle özelliği. Değerli seyirciler, bu özelliğinin dışında yine çok güzel bir özelliği daha var. Şimdi 10 dakikayı da sığdırmak istediğimiz için unutmadan söylemeye çalışıyoruz. Daha pek çok özelliği ayrıca var ama hepsini de söylemeyeceğim. 2 yıl firma garantili. İçinde çok güzel şeffaf yazan bir kullanma kılavuzu var. Açacaksınız, okuyacaksınız efendim. Bütün özelliklerini siz daha iyi keşfedeceksiniz ama ben böyle öne çıkan özelliklerini aktarmaya çalışıyorum. Telefonumuzda harita uygulaması özelliği var. Nedir bu özellik? Şimdi diyelim ki navigasyon cihazı gibi kullanmak istiyorsunuz. Bir kereye mahsus internet üzerinden bir veri aktarımı yapmanız gerekiyor. Bir kereye mahsus. O veri aktarımı gerçekleştikten sonra harita uygulaması aktif hale geliyor. O anda bulunduğunuz yeri haritada çok güzel bir şekilde size bu telefon gösteriyor. Gideceğiniz yere rota belirleyebiliyorsunuz bir navigasyon cihazı gibi. GPS üzerinden, bakın değerli seyirciler, GPS üzerinden tamamen uydudan, gökyüzünden bağlantı kurduğu için herhangi bir sizden bir para düşümü olmuyor. Fatura kullanıyorsanız faturanız artmıyor. Bedava. GPS üzerinden, gökyüzünden, uydudan güncelliyor ve o anda bulunduğunuz yer eğer haritada yüklü değilse bile telefon otomatik olarak bulunduğunuz yeri haritada gösteriyor değerli seyirciler. İstediğiniz dünyanın hangi ülkesini isterseniz isteyin o uygulamayı, o haritayı yükleyebiliyorsunuz bu telefona ve hiç de bir para ödemiyorsunuz. GPS üzerinden olduğu için kapalı ortamlarda değil, daha çok gökyüzünü görebileceğiniz açık mekanlarda kullanmanızı bu telefonu tavsiye ediyoruz değerli seyirciler. Bu güzel bir özelliği, bunu da söylemiş olduk. Şimdi telefonumuz sadece ve sadece 82 gram dedik. Şimdi şu telefonu bir alalım. Şimdi herkes merak ediyor. Diyorlar ki telefonumuz acaba fotoğraf nasıl çekiyor? Şöyle bir hemen geliyoruz. Nasıl yapalım? Ben mi çekeyim, siz mi çekersiniz? Bir fotoğraf çekelim şöyle.
Bir Cidelevi'nin resmini çek abi.
Şöyle.
Yakışıklı bir resmini.
Allah Allah.
Hazır mısınız? Evet. Çektik. Değerli seyirciler, şıkırt diye ses duyduk.
Ses de veriyor. Oo güzel.
Yakından böyle bir alalım ve hemen 3 megapiksel arka kamerasıyla çekmiş olduğumuz fotoğrafı şu anda görüyorsunuz. Herhangi bir ayar da yapmadık. Bu ışıklı.
Görüntü kalitesi muhteşem.
Evet. Gördük herhalde değil mi? Değerli seyirciler, görüntümüzü de çektik. Arka kamerası 3 megapiksel çekilen fotoğraf bu. Gizli kamerasını da şu şekilde koyduğunuz zaman şu şekilde koyuyorsunuz. Bir tuşa bastığınızda fotoğraf çekiyor. Bir tuşa bastığınızda da video kayıt formatına geçiyor ve ortamı kaydetmeye başlıyor. Bu da bir güzel özellik. Ama tabii gizli kamerayı iyi, keyifli, eğlenceli alanlarda kullanmakta her zaman fayda var.
Aynen. Aynen.
Değerli seyirciler, siz onu mu tutuyorsunuz?
Ben bakıyorum.
Dokunmatik telefonlardan bıktıysanız, eğer ikinci bir telefon arıyorsanız, hafif olsun, taşırken zorlanmayayım diyorsanız size bu telefonu gayet güzel bir şekilde önerebiliriz.
Çünkü şeye, giyimime karşı.
Ve hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu telefonun iki rengi var. Nar çiçeği kırmızı ve gece mavisi. Şimdi bu telefon eğer dokunmatik ekranlardan bıktıysanız güzel minik tuşları var ama rahat basılabiliyor. Hafif bir telefon.
Hayır, gayet güzel, hafif.
Çift hatlı değerli seyirciler.
Madem hemen göster, onu da göstereyim tanıtımın sonunda. Şöyle arkadaşlar yakın çekim alsınlar. Telefonumuz çift hatlı. Görüyorsunuz SIM 1, SIM 2 hemen üstte şurada hafıza kartı yuvası. Orada da 2 GB'lık hafıza kartı takılı olarak geliyor. Siz üzerine pili takıyorsunuz ve kartınızı, SIM kartınızı da yerleştirdikten sonra iyi günlerde, güzel günlerde kullanmaya başlıyorsunuz. Değerli seyirciler, hemen şunu söyleyelim. Büyük fırsatlar, büyük işlerde büyük fırsatlar kovalamayın. Önünüze çıkan iyi fırsatları da her zaman değerlendirin. İşte bu telefon size iyi bir fırsat. Yanında 1 kilo karakovan balıyla, piyasa değeri 20 TL olan hafıza kartıyla, deri kılıfıyla hediyesi olarak gelen ve diğer aparatları, kulaklığı, USB'den şarj adaptörü, prizden adaptörüyle hediyesi ve aparatlarıyla birlikte sadece ve sadece 159 TL'ye gönderdiğimiz bu telefonu kaçırmamanızda fayda var diyoruz. 2 yılda firma garantisi olan bir ürünümüz. Hemen telefon numaramızı şöyle bir kez daha söyleyip ben geri çekileceğim. Size iyi programlar dileyeceğim. Değerli seyirciler, 0216 490 090'ı arayan herkese bu telefonu hediyeleriyle beraber 159 TL'ye göndereceğiz. Şimdiden alacak olanlara hayırlı, uğurlu, güzel, keyifli günlerde kullanmalarını diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Size de iyi programlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Balla bitiriyorum programını.
Bal alıp gidelim değil mi biz
Bal.
Buyurun.
Ahmet Bey?
Evet.
Biz bal alıp gidiyoruz.
<laughs> Hayırlı olsun diyoruz.
Hadi güle güle size. Hadi.